Şimdi iklimler hep değişir. İklimler sürekli değişen doğa olaylarıdır. Seçtiğiniz her zaman birimin içinde bir küresel ısınma, bir de soğuma vardır. Bu hiç fark etmez. Örneğin yirmi dört saat alalım, işte gündüz çok sıcaktır, gece soğur, gündüz tekrar soğur. Ya da bir yıl alalım, yaz, kış, yaz. Hangi zaman birimini alırsan al hiç fark etmez bu. İster bir gün, ister bir nanosalise, istersen beş yüz milyon yıl al. Hep içinde bir soğuma, bir ısınma vardır. Burada olay e, biz ya küresel soğumada oluruz ya ısınmada oluruz. İkisinden birinde oluruz. Önemli olan trendimiz, bizim e, çıkış olayımız. Mesela şu anda öğleye doğruyuz. E, yani ısınarak gidiyoruz şu anda. Ama akşamüstüne doğru tekrar e, yavaş yavaş soğuyacağız. Yani şu andaki e, sıcaklıkla ilgili örneğin geçtiğimiz sene e, Temmuz ayında dört Temmuz'da Dünya Meteoroloji Örgütü dedi ki süper El Nino gelme olasılığı çok fazla dedi. Bu yıl için söyledi ve geldi. yüzde seksen bir olasılık verdi ve geldi. Çok sıcak geçti. E, Türkiye'de Mayıs dışında e, bütün aylar çok çok sıcak geçti. Yalnızca Mayıs ayında sıfır nokta iki derecelik bir düşüş e, kaydedildi ve hala şu anda devam ediyor. El Niño'nun etkileri şu anda devam ediyor. Süper El Nino diyoruz. Süper El Nino demek deniz suyun sıcaklığının da yaklaşık bir iki derece kadar yukarı çıkması demek ki zaten çıktı zaten bütün şeylerde. Şu anda on dört Temmuz'dan sonra artık Süper El Nino yavaş yavaş e, azalmaya başladı gibi. Çünkü deniz suyu sıcaklığı e, yirmi bir nokta birden artık yirmi birlere düştü. Tüm dünya ortalamasından bahsediyorum. Akdeniz çok sıcaktır çünkü kapalı bir denizdir. O kadar hemen soğumaz ama tüm dünya denizleri ortalaması alındığı zaman şu anda on dört Temmuz'dan itibaren yavaş yavaş düşüyor. E, zaten bundan sonraki gelen süreçte e, La Nina dediğimiz çok sert soğuma olayı, yani Süper El Niño'nun tersi bir olay. E, onu bekliyoruz e, ama Kasım ama Aralık olur ama ciddi olarak bir soğuma bu yıl e, gerçekleşmesi sürpriz olmayacaktır. Yani e, İzmir Körfezi'nde geçtiğimiz sene biz e, yirmi Temmuz gibi e, otuz iki nokta yedi ile rekor kırılmıştı geçtiğimiz sene. Ama burada otuz iki nokta yedi gibi yani müthiş bir sıcaklık farkı oldu ki yirmi dört Temmuz'da da yirmi altı Temmuz'da da e, İzmir'de Temmuz sıcaklığı kırıldı. Hem denizde kırıldı hem normal e, havada kırıldı. E, kırk üç nokta iki ile e, kırıldı. Yani Süper El Nino e, yapması gerekenleri yaptı. Zaten Süper El Nino demek deniz suyunun çok ısınması, havanın çok ısınması demektir. E, Eylül ayında eğer bu sıcaklık devam ederse ki edecek gibi, yani deniz suyu hemen soğumayacaktır.
Bu tropikal fırtınalar neden olur. Akdeniz tropikal fırtınası dediğimiz bizim bir olay vardır. Sirte Körfezi eğer yirmi yedi dereceye geçerse ve atmosferde de yeteri kadar bir soğuma olursa işte o zaman e, tropikal fırtına dediğimiz ki geçen sene oldu. Daniel e, tropikal fırtınasında yaklaşık e, oldukça fazla insan öldü. Yani Libya'da çok öldü. Yani müthiş yağışlar, müthiş e, yağışlar. Bu fırtına bize çok e, sert vurmaz. Yani bizim Türkiye'mizi çok sert vurmaz. Çünkü bu tropikal fırtına dediğimiz olay e, enerjisini denizden alır. Yani deniz suyu sıcaklığından alır. Ama hiçbir zaman içinde Ege Denizi yirmi yedilere falan ulaşmaz. Yani orta suyu böylece enerji bulamayacağı için şeyde kalır. Yani Yunanistan kıyılarında kalır. Ha bize etkisi şudur, çok güzel bize yağış getirir. Bize avantajı olur. Yani şeyin tropikal fırtınanın bize en büyük avantajı çok güzel yağış getirir ki sanırım yine bu Eylül ayında biraz yağış göreceğiz. Yani bu ay, bu sene bu Eylül ayında güzel bir yağış alma ihtimalimiz çok yüksek. Rekor burada kırıldı. Yani otuz iki nokta yedi rekor burada şeyde ölçüldü, şurada ölçüldü şeyde. otuz iki nokta yedi.
Şu an kaç derece? Yavaş yavaş ısınacak.
Eylül ayında ortalamalara doğru geleceğiz. Yani şu anda başladık yavaş yavaş düşmeye. on dört Temmuz'dan sonra ilk defa deniz suyu ortalamaları geçen sene altına düştü. Geçtiğimiz iki bin yirmi üç yılının altına düşmeye başladı. Bundan sonra yavaş yavaş da inecektir zaten. Kuzeye doğru çıkıyor. Bize gelemiyor çünkü Ege'nin suyu soğuk. Zaten tropikal soğuyor.
Ufak bir etki var.
Az bir şey oluyor. Yani gene kırk elli kilometre geliyor. Şu rüzgar falan geliyor. Çok